Bir dakika. Toplanıversinler. Teşekkür ederim efendim. Bir dakikanızı alabilir miyim? Evet, teşekkür ederiz efendim. Efendim, bugün öğretmen okullarının kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Ben de bir emekli eğitimci olarak, öğretmen olarak benim idealim Sarıkavak köyüne öğretmen olarak gelmek 74'te. Okulun, eski okulun altını ağaçlandırmak vardı. Ama yakın Yayla köyüne kadar geldim. Nasip beni Denizli'ye attı. Ben de bunu sayın doktorumuz Ahmet Öz'e açmıştım. Dedi, abi dedi, bu geç mi kaldı ya, bu sene bu sene yapalım dedi. Olur mu olur dedi. Ben bunu gençlere açtım, Denizli'deki olan gençlere. Maşallah hepsi candan atladı. Vallahi onları ben tanımamışım diye kendi kendimden bir yolda utandım yani. Çünkü hepsi maşallah, tamam abi ya niye olmasın dediler. Kimisi maddi, kimisi manevi katkıda bulundu. Sayın muhtarımıza geldik, biz durumu açtık. O daha önceden hazırmış bu işe. O da ya Allah razı olsun. Sayın Belediye Başkanımıza gittik, durumu açtık.
Yok mu?
Dazkırı Belediye Başkanımıza. Ne demek dedi ya, ben kepçe size hazır dedi. Arkasından verdi bize kepçe, çukurları açtırdık. Arkasından Sayın Ormancımız İbrahim Tuğral ağaçlarımızı temin etti. Mehmet Ali Öz ve Ahmet Çetinel bunların bıştırmasını üstlendi. Bizler de karınca kaderince
Anne şuraya gel, oraya gitmiyor.
yapmadık ama bugün şöyle Sarıkavaklı olmakla temelli gurur duydum yani.
Oraya gel. Oraya gitmiyor.
Ne mutlu Sarıkavaklıyım, ne mutlu böyle köylerim olduğuna. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Şimdi muhtarımız da iki kelam edecektir efendim herhalde.
Alkışlan gari. Alkışlan gari benim dayıyı.
Bütün Sarıkavak köylülerime, daire amirlerim, sayın belediye başkanlarım, sayın müdürüm, hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Bu köyümüzü ağaçlandırma kampanyasına katıldığınız için bizi çok memnun ettiniz. Bu ağaçlandırma bu yıl ilk olmasına rağmen bir eksikliklerimiz varsa bunu bizden maruz görün. Hepinize katıldığınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Katkısı bulunan arkadaşlara da ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Şimdi Sayın Müftüm bize iki bunun hakkında bir şey söylemek isterler herhalde. Buyurun Sayın Müftüm.
Muhterem Sarıkavaklılar, böyle hayırlı bir merasimde bir arada olduğumuz için Allah'a hamd ediyoruz. Cenab-ı Hak daha ne güzel günlerde bir ve beraber olmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu işe öncülük eden herkesi, buna katkı sağlayan herkesi tebrik ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Eli bastonlu kim var?
Kadir Öz.
Kadir Öz var. O da mı Öz?
Kadir Öz, evet.
Bu köyün her yanı Öz.
Öz tabii.
Öz be öz köy burası.
Amcasıyım ben muhtarın.
Bastonumu bana verir misin?
Veririm, veririm.
Bu Kadir amcam öyle yaşlı, eline bastonu almış böyle.
Tabii.
Bir elinde de ağaç. Ağaç dikiyor. Harun Reşit Halife.
Evet.
Geziyor böyle araziyi gezerken Kadir amcaya uğruyor, bakıyor ki bu adam diyor bir ayağı çukurda deriz ya, hani gitmek üzere. Kimin gideceği belli olmaz. O 80 yaşındadır gideceğim diye bekler ama öbür tarafta efendim 12 yaşında, 15 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında. Kimisi doğmadan, kimisi doğarken, kimisi çiçeği burnunda, kimisi çiçek açtıktan sonra değil mi? Gider. Bu yaşta der Harun Reşit, sen bu ağacı dikip de ne yapacaksın? Sen bu ağaç meyve vermeden gidersin halife. Adam cevap veriyor tabi Arapça. Lagad garasü kablena ve ekelü diyor. Bizden önce diktiler, biz şimdi yiyoruz diyor. Şimdi de biz dikeriz. Şey uzunca ben anlatıvereyim, fazla meşgul etmeyeyim. Şimdi de biz dikeriz, bizden sonra yerler diyor. Harun Reşit çıkarıyor cebinden bir kese altın veriyor. Hoşuna gidiyor söz. Bak gördün mü diyor Kadir amca.
Doğru.
Bak gördün mü diyor, benim ağaç dikilmeden meyve verdi diyor. Bu söz daha çok hoşuna gidiyor. Tutup bir kese altın daha veriyor. İnşallah bu ağaçlar yeşerecek. Bu ağaçlar yeşillenince Sarıkavak yeşil kavak olacak. İnşallah sizin sayenizde. Allah herkesten razı olsun.
Hoca efendi, kenardakileri beraber diktik.
Ha?
Biz diktik mesela köylü olarak.
Tabii.
Yetişti bak.
Yetişti değil mi? Bunlar da yetişecek. Öyle olacak.
Bunlar da yetişir. Yetişir bunlar da.
Öyle olacak inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Sayın. Bu sözün içinde başka söz gerekmez herhalde. Sayın Belediye Başkanım ve emekli öğretmen arkadaşlarım da bu işe ilk toprağı koyuyor efendim. Hayırlı olur inşallah. İnşallah hayırlı olur efendim. Fahrettin Hocam, bir kürek de senin de bulunsun toprağında Sayın Hocam. O dikersin de burada da bulunsun küreğin.
Hocam, Rüştü hocama verelim bir kürek.
Komşuna. Mustafa.
Allah razı olsun efendim.
Mustafa. Bak bu şeyi herkese ağaç diktirme.
Abi onu da söyleyecek. Diktir, söyle abi o zaman yani.
Şöyle olur mu ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika.
Dağıtmışsın. Ağaç dikme.
Ağacı Ahmet Bey çukurların bazıları dikilmeyecekmiş.
Elindeki ağaçları olanlar dikmesi.
Onan çukurlara ağaç dikilecekmiş.
Üçgen dikim yapacağız bu şeylerde, çukurlarda hata var. Bir tane örnek dikin öyle.
Onan çukurlara ağaç dikilecekmiş. Onan çukurları dikelim.
Bunları koyalım oraya.
Bunları
Çukurların olduğu yerlere yardım edecekseniz ölçüp ölçüp yerlerine koyalım, öyle dikelim.
koymuşsunuz ya.
Hayır öyle değil, sabit değil.
Dağıtmışsınız ya. Kondu ağaçlara, çukurlara. Onun için koymuş. Ha, biz onun için.
Ya durmanıza gerek yok. Ben kamerayı alıyorum. Fotoğraf çekmiyorum ki. <laughs>
Hadi gel. Bir tane ağaç dikelim ama bu kadar çektirdiğimize göre bir tane dikelim.
Tamam dikin hadi.
Dur.
Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika.
Çekelim.
Hemen ölçü veriyor bitti.
Abi sökeriz geri dikeriz ya.
Olur da.
Hani bu kadar resim çekilmişken bir ağaç dikelim.
Allah razı olsun sizden.
<laughs> Hadi gel, hadi gel. Tut. Abbas çekin. Abbas çekin. Tut. Tut hadi. Hop. Güzel çekin. Aferin. At hadi. Heh. Hadi.
Ramazan bizim çapanın biri nerede o? Buraya karışık mı dikiyorlar acaba?
Tamam. Güzel sen de geç.
Sıralaması olsa olurdu ya.
Güzel diziliş güzelce. Dur anne şey yapacaklar ya. İp çek.
Dede sen neye bakıyorsun? Sen kime bakıyorsun? Durun, önüne geçmeyin.
Yarın ardı carası oynarsınız. Neden bu? O. Hayır. Şey memur olsan gitsen yine bir gelir.
Tadilin oldu mu gelsin gene.
Burada keyif yaparsın.
Yavrum.
Şeyi, Cafer Usta, sen bilirsin ya, o kadar doldurmuyor.
Sulandığı zaman şey oldu. Azıcık da olsun orada.
İşte ben de onu diyorum.
Ha ha. Şöyle bir daha. İbrahim Bey, bunlar kaç senelikti tahminen şu mesela?
Bunlar
20 var mı?
Fazla.
Fazla mı? Yapma ya. Fazla. Allah Allah.
70
İçinde.
Çektin mi, tamam mı?
Çektim.
Öylesin olan şöyle kıyıya koymuyor onu. Gübre bu onlarda diyor. Şöyle kıyısına koymuyor. Ha, dursun orada.
O etkilendi mesela. O etkilendi
Bıçağı unutmuş gitmiş.
He?
Hem de koyduğunu gördüm, unutmuş gitmiş Necati bıçağı.
İyi al da be.
Onu gördüm işte, baktım da orada.
Ne? Bıçak mı?
Ya derken Necati ile dikti gitselim de. O yaptığını bıçağa baktım oraya koydu diyor, unutmuş gitmiş.
Çok işte eğri şurası ya.
Çekiyor bir ya. Çek onu daya şöyle. Şu çukur yere daya ya. Tamam. Ha.
İyi de kalıyor şurası.
Olsun bir şey olmaz.
Çok geri kaldı o ya.
Olsun dedim, bir şey olmaz.
Çakal bu tepeden ya. Aydan yok keser gitti.
Ahmet abi bize kürek getir be.
Sağın gitti küreye abi.
İyi.
Sağın gitti küreye de. Şuna.
İki tane getirsin bari.
Şuradan şöyle bış çek. Şöyle vurdu tek gibi keser çekirdi.
O girmez ya.
Giriyor giriyor. Sabah tokmak vardı. Vallahi vuruyorduk.
Demirdir o.
Demir tokmak vardı. Vuruyorduk oluyordu.
Şey bu.
Büyük kedinden alt yanda var mı?
Yok lan daha hepsi bu ya. Şu yanı bu yan işte ya.
Öyle mi?
Ya bunu yanı yapacağız daha. Böyle yapacağız. Geçin ya biliyorsun.
Öyle mi olacak lan? Şöyle mi olacak?
Ya nereden ya ana? Bak sen ucuna kadar var. Kesilecek onlar. İşte böyle iyi. <clears throat> Tamam. Ha o yana. O yana gidiyor.
Arken kesin.
Şimdi heriflere bak. Ağaç diye gelmeler de kaçıyorlar bu yana.
Ha mübarek be. Vallahi hiçbir şey etme gerek yok. Çakıl.
Taş var orada ya.
Hı hı.
Taş var köşe.
Kafes dediğin böyle olacak işte. Ağaç sağlam olsa çok güzel.
Ha, vallahi öyle.